Sayın izleyicilerim merhaba. Yaklaşık olarak iki aydır ses temelli okuma üzerine çalışmalarımız devam etmekte. Bu zaman zarfında e, ses temelli okumada üç aşamadan bahsedeceğim. Bu üç aşama ne şekilde öğrencilerimizin heceleri okuması gerektiği üzerine bize bilgi vermiş olacak. İlk haftalarda öğrencilerimiz farz misal dördüncü şablonu okuma esnasında A, I, al, E, I, el, E, I, L, A, L, A şeklinde birinci aşama, yani bütün sesleri ve harfleri çıkararak heceleri oluşturma aşamasıydı. İkinci aşama ise bu üç dört hafta sonra cereyan eden olay. Farz misal onuncu şablonda E, N, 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 E, N şeklinde okumaya devam etmekteydiler. Lakin zaman içinde bu çıkarmış oldukları harf seslerini daha az ve daha sessiz bir şekilde hecelere çıkarmaları gerekiyor. Bu aşama ise ikinci aşamadır. Örnek vermek gerekirse M sesiyle ilgili olan şablonumuzu okurken M, E, M, I, M, I, M, A, E, M, Ma, Mi, Ma, M, O, M, Om, M, I, Mi, M, O, Mo. İlk başta harfleri, seslerini yavaş yavaş kademeli olarak hafifleteceğiz. Şu şekilde tekrardan gösteriyorum. Bu esnada siz de benim dudaklarımı takip edin. M, E, M, I, M, İ, M, O, M, E, M, M, A, Ma, M, I, Mi, M, O, Mo. Bu ikinci aşama. İkinci aşama dediğim artık harfler sessiz bir şekilde okunuyor. Ve heceler sesli okunuyor. M, İm, Mo, M. Çünkü kelime okuması esnasında E, M, M, E, M, M, A şeklinde kelimeleri daha sonra birleştirme yaptığımız zaman öğrencilerimiz ileriye ket vurduklarını ve böylelikle yapamadıklarını gözlemliyoruz. Şu anda öğrencilerimizin yapması gereken şablon okumalarında Öl, ök, lö, öklö, ön, lö, önlö, öy, nö, öynö, mö, yö, möyö şeklinde içinden sesleri tekrarlayıp heceleri dışından söyleyerek kelimeleri birleştirme olan üçüncü aşamasıdır. Öğrencilerimiz tekrardan özetlemek gerekirse birinci aşamada harfleri yüksek sesle söyleyerek heceleri oluşturuyorlar ve heceleri zihninde bu şekilde kazıyorlar. İkinci aşama olarak ise artık harfleri e, ve sesleri içinden söylüyorlar, dışarı heceleri söylüyorlar. N, al, L, N şeklinde. Üçüncü aşama ise artık hiçbir şekilde içinden harfleri söylemeyerek N, L, M, N, K diye bizim daha önce tasvir ettiğimiz e, hece tablosu oluşturma aşamasına gelmiş oluyorlar. Sayın izleyicilerim, öğrencilerimiz bu zaman zarfında okumaya geçti diye, e, okuyor diye şablon okumasından geri kalmasınlar. Çünkü bu dakikadan sonraki amacımız öğrencilerimizin şablonu demiş olduğum şekilde ses temelli olarak öğrenmeleri ve bu da hızlı okumalara geçmelerini sağlamasıdır. İyi günler.